Sudoku'nun faydalarını bilmeyenimiz yoktur. Yine de söylemek gerekirse dikkat dağınıklığını engelliyor, odaklanma süresini uzatır, analitik bakış açısı geliştirir, çok yönlü düşünme becerisi kazandırır, hafıza ve öğrenme yetisini arttırır ya da kazandırır diyebiliriz. Öyle bir şey ki zeka egzersizi için uzman her yaş için yetişkinler dahil Sudoku'nu öneriyor. Bu kadar önemliyken çocukluk çağında da bu kadar çeşitli kitapçıklar, oyunlar şeklinde hazırlanmış olması bizler için bir avantaj, daha doğrusu çocuklarımız için bir avantaj. Bizim evimizde böyle şekillerle sudoku diye bir oyun şeklinde bu sefer. Daha önce kitapçık olarak göstermiştim, tanıtmıştım. Bu sefer de böyle bir oyun şeklinde olanını göstermek istedik. Bunu böyle bir indirimde almıştım online bir alışveriş sitesinden. Çok oldu aslında. Oğlum da oldukça ilgilenmişti. Şimdi onunla birlikte göstermek istiyoruz. Şimdi böyle bir kutuda otuz farklı oyun şeklinde. Şöyle bir içinden bir çözüm kitapçığı çıkıyor ama buna bakmalarına bile gerek kalmıyor. Sonra içinden böyle taşları çıkıyor. Aç anneciğim. Şurada nasıl oynanacağı yazıyor. Şöyle göstereyim. T E S yayıncılığın çıkarttığı bir oyun. Şöyle kartlar şeklinde bu sefer şekiller üzerinden bir hazırlanmış sudoku. Başladığımız şöyle bir diye başlıyoruz. iki, üç diye devam ediyor.
Anne, ben ben bunu istiyorum.
Sen hangini yapmak istiyorsan al birini. Tamam.
Bu
Kaçıncı kartmış?
otuzun.
Tamam. otuz mu yapacaksın?
Hı hı.
Kolaydan zora doğru gidiyor. Son kartı seçti. Şimdi her kartın e, gölgeleri var. Gölgelere göre boşluktaki olanları, elindeki taşları yerleştirecek.
Hmm.
Peki niye yıldızın olduğu yere daireyi koymadın da buraya koydun daireyi?
Çünkü burada var.
Orada olması burayı etkiler mi?
Evet, evet.
Neden?
Çünkü ilk ders aynı yerde olması olacak.
Yani olmamasını istiyoruz değil mi?
Hı hı.
Tamam, sen devam et.
Hı hı. Hı hı. O zaman buraya koyacağım. Ve bunu da sanırım buraya koyacağım. Bunlardan buraya da
Bitti mi?
Hı hı.
Kontrollerini yap istersen. Satırlarını, sütunlarını kontrol et.
Hiçbir yanlış yok.
Hepsi uygun mu?
Hı hı.
Neye göre uygun? Yani her satırda ve sütunda
Mesela, mesela burada üç, üç, üçgen ve kare, üçgen ve kare var. Buraya da yıldız ve yuvarlak koyulması gerekiyordu.
daha olması gerekiyor.
Daire koyulması.
Hepsinden birer tane mi olması gerekiyor?
Hı hı.
Ve ayrıca şu karelerde de değil mi? Hepsinden birer tane olması gerekiyor. Ve senin yaptıkların hepsi buna uygun. Teşekkür ederiz. Bu şekilde oyunumuz. Diğer kartlarda böyle dediğim gibi mesela birinci kartta daha fazla gölge vermiş. İlk oyunun başlangıcı. Bu şekilde on beş kart var. Önlü arkalı otuz oyun ediyor. Yine de çok zorlanırsa çözüm kitapçığı da var. Yine çözümlerine bakabilmek adına.